Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda önümde görmüş olduğunuz saat kutusuna en çok hoşuma giden on beş tane saatimi yerleştirdim. Ve bu saatleri size göstermek istiyorum. Daha sonra da fikirlerinizi yorumlarda duymak isterim tabii ki. Saatleri göstermeye geçmeden önce eğer abone olmadıysanız abone olursanız, video bittiğinde videoyu beğenirseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Bir de YouTube'da hype özelliği çıkmış. Böyle hype'layınca videonun öne çıkma ihtimalini arttırıyorlar sanırım. Eğer beğendiyseniz ve o hakkınızı bu videoda kullanmak isterseniz de memnun olurum. O zaman şimdi saatlere bakmaya başlayalım. Saatleri incelemeye başlamadan önce eldivenlerimizi takalım. Bu eldivenleri bundan önce bir videoda kullanmıştım. O videoyu hatırlayan arkadaşlar varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Eldivenlerimizi taktık. on beş tane saatin sığdığı bir saat kutusu almıştım. Saatlerimiz de bu şekilde. Şimdi sırayla size saatleri göstereceğim. O yüzden kutuyu kenara alıyorum. İlk olarak ya sanırım benim en çok hoşuma giden saatim bu. Nomos'un Metro sıfır bir modeli. Kurmalı mekanizmaya sahip. Böyle yanından çevirerek kuruyorsunuz ve şu içerisindeki de Power Reserve kısmı. Yani bittiği zaman içerisindeki zemberekteki enerji, burası tamamen kırmızı oluyor. Buradan da bitip bitmediğini görebiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam Hamilton yakın zamanda bir Power Reserve'li bir saat çıkarmıştı. Hani onların da tasarımı hoşuma gitmişti. Bu saat böyle. Bu saati eğer daha ayrıntılı incelemek isterseniz kanalda videosu var. Buna bakabilirsiniz. İkinci saatimize geçelim. Bunu da yine videolarda kolumda görmüş olabilirsiniz. Ve aşina olacağınız zaten başka saatlerde çıkacaktır eğer videoları izlediyseniz. Bu Tissot'un P R X modeli. Otomatik olan Powermatic seksen modeli. Zaten bu artık bayağı popüler oldu. Yani herkesin, hepinizin bildiği bir saat modelidir. Yani bunun için ben o yüzden ayrıca bir inceleme çekmedim. Ama çok fazla talep olursa belki düşünebiliriz. Şöyle üçüncü olarak Seiko'nun Seiko beş serisinden şu şekilde bir saatim var. Şöyle kendi kayışını kullandım ama kendi kayışı aslında çok hoş değil. Belki bunu değiştiririm. Ama bayağıdır kendi kayışıyla kullanıyorum bu saati. Bu da bu şekilde böyle bir saat. Ya çok fazla teknik detay ayrıntılarına girmiyorum. Hani çünkü saatleri böyle tek tek gösterdiğim için hani lug to lug'ı şu kadardır, ne bileyim çapı şu kadardır gibi. Bu saatte Seiko'nun metronom saati. Bu saat için de ayrıca video çekmiştim. Bu saat hem böyle sade tasarımıyla hoşuma gitti, hem de özellik olarak da farklı bir saat. Hani müzisyenler için üretilmiş bir saat aslında. Metronom özelliği var. Yani şu şekilde size göstereyim.
Bakın gördüğünüz gibi metronomu şu an yayılımını yapıyor. Bunu hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz böyle. Şu anda bayağı yavaş bir hale getirdim. Böylece ritmini tutuyor. Şuradan da sesini açıp kapatabiliyoruz. Her bir ritimde hızlandırayım. Daha rahat görebilirsiniz. Bu saatin de ayrıntılı incelemesi kanalda var. Şöyle saat moduna geri sokalım saati ve diğer saatimize geçelim. Evet arkadaşlar, kanalımdaki ilk videoyu izlediyseniz o videonun bu saat hakkında olduğunu bilirsiniz. Bu Swatch'ın Blancpain markasıyla çıkardığı, işte ortaklaşa çıkardıkları saatlerden. Çok hoşuma gitmişti tasarım olarak. Bunu almıştım. Ve kanala da bu videoyla başlamıştım. O yüzden aslında farklı bir yeri de var bu saatin. Yani bunun da yine ayrıntılı incelemesi var. Eğer ki detaylı bilgiler almak isterseniz o videoma gidebilirsiniz. Yine sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz tabii ki. Gelelim altıncı saatimize. Bu üç marka bir Sovyet saati. Bu da kurmalı bir saat. Otomatik değil, mekanik. Şu şekilde. Bunun kayışı deri bir kayıştı. Bu bana kutudan çıktı. Yani kutu, eğer önceki videoları izlemediyseniz kutu ne, hangi kutudan çıktı diyebilirsiniz. Böyle açık artırmayla rastgele içerisinde saatlerin bulunduğu, kiloyla satılan saat kutularını almıştım. Onlardan birinden bu saat çıktı. Hoşuma gitti. Ben de bunu kullanmaya başladım. Yani hoş bir saat. Çalışıyor da. Şöyle kutudan çıkan başka bir saatin kayışını da alıp buna taktım. Böylece güzel bir kombinasyon oldu bence bu saat. Evet, sırada yine kutudan çıkan bir başka saatimi size göstereyim. O da bu. Timex'in Winnie the Pooh saati. Bu saat için de böyle kısa bir hani short şeklinde bir video çekmiştim. Ona bakabilirsiniz. Belki ayrıntılı şey olabilir. Bu saat ama hani doksan yedi yılından kalma bir saat. Bakmıştım arkasındaki seri numarasından. İçerisinde pil olmasına rağmen bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Bir mekanizmasında bir sıkıntı var sanırım ama koluma taktığım zaman artık ısıdan dolayı mı, yani bir temassızlık mı var içerisinde, genellikle çalışıyor. Şimdilik burada kutuda dururken durmuş yine. Sıradaki saatimiz, yani sekizinci saatimiz. Casio Edifice. Bunu üniversite zamanında almıştım. Hani bayağıdır takmadığımı da fark ettim. Bunun da pili bitmiş. Bunun pilini değiştiririm müsait bir zamanda. Ama bu da hoşuma giden bir saat. Tabii ki kayışı bayağı yıpranmıştı. Kayışını değiştirdim ama yine de daha düzgün bir kayış takmam gerekiyor sanırım buna. Ama görüldüğü gibi yani güzel bir saat bence, hala da gideri var yıllar geçmesine rağmen.
Evet, sıradaki saatimiz Grey Hours marka bir saat. Bu saat de böyle bağımsız saatçilerden, yanlış hatırlamıyorsam Fransa'daydılar ama sanırım kurucuları ya hepsi Türktü ya da bir kısmı Türktü. Tasarım olarak sadeliği hoşuma gittiği için almıştım. Hani bu da hoşuma giden saatlerden olduğu için kutuya koydum ama pilini değiştirmem lazım bunun da. Bayağıdır takmadım bu saati. Bunu da yani çok uzun yıllar oldu bunu alalı. Sanırım bu şirket zaten artık yeni saat üretmiyor. Şöyle biraz daha yakından tutayım size tasarımını görmeniz için. Bu şekilde bir saat. Evet, şimdi gelelim sıradaki onuncu saatimize. Bu saat Withings marka bir akıllı saat ama klasik bir saat gibi duruyor gördüğünüz gibi. Yani bu saatin hoşuma gitmesinin sebeplerinden biri de buydu aslında. Hani akıllı ama klasik bir saat gibi de duruyor. Ve Withings markası hani sağlık alanında da güzel ürünler çıkartıyor. Daha sonra yanlış hatırlamıyorsam Nokia satın almıştı bu markayı. Ve aynı saati burada Nokia yazısıyla çıkarmışlardı. Ama daha sonra tekrar baktığım zaman Nokia yazısını silip tekrar Withings markasına geri dönmüştü. Acaba Pebble saatlerde olduğu gibi bir hikaye mi oldu? Nokia satın aldı sonra geri mi bıraktı ya da başka bir şey mi, orasını bilmiyorum. Ama bu da böyle bir akıllı saat. Evet, şimdi gelelim benim için manevi değeri olan bir başka saate. Bu saati belki izlediyseniz videoları hatırlıyorsunuzdur. Hani kendi yaptığım ilk saat. Zaten gördüğünüz gibi saatin saniye kolu yok. Hani ilk yaptığım saat olduğu için orada bir hata yapmıştım. Ama hatırası ve güzel şeyleri olduğu için bunu bozmadım. Ara ara takıyorum bu saati. Gördüğünüz gibi hani otomatik mekanizma var içerisinde bunun, N H otuz beş mekanizma. Eğer ki bu saati nasıl yaptığımı merak ediyorsanız videoyu izleyebilirsiniz. on ikinci saatimiz de yine benim yaptığım bir saat. Kadranında Snoopy var. Bunun da yine videosu var kanalımda. Hani bu saati de nasıl yaptığımı merak ediyorsanız görebilirsiniz. Bunu gördüğünüz gibi saniye kolu var. Bu da otomatik mekanizmalı bir saat. Ama niye çalışmıyor diyebilirsiniz. Biraz sallayalım. Uzun süredir kutuda durduğu için çalışmıyor sanırım. Evet, gördüğünüz gibi saatimiz hala çalışıyor. O zaman gelelim şimdi on üçüncü saatimize. Şöyle Casio saatlerinden. Zaten bu klasik. Herkesin bildiği bir saat. Yani bu kaç sene oldu? Bunun pilleri zaten yıllarca gidiyor sanırım. Yaklaşık dört yıl oldu ben bunu alalı. Hala pilini değiştirmedim. Ara ara da takıyorum. Gayet güzel, kullanışlı bir saat.
on dördüncü saatimiz yine böyle bir dijital saat. Bu da Timex markasının bir saati. Bir reçine kayışı var. Bunun kayışının rengi de hoşuma gittiği için ekstra böyle hani farklı bir renk olsun, farklı bir kombinasyon olsun diye ara ara bunu da takıyorum. İçerisi de böyle güzel bir görünümü var Timex'in. Timex de zaten hani uzun yıllardır, en son yüz elli yıldan fazla sanırım yanlış hatırlamıyorsam saat üreten bir saat markası. O açıdan güzel ve benim de hoşuma giden bir saat. Ve son olarak da şöyle bir dijital analog karışımı Pulsar markasının bir saati. Bu saat de yine kutulardan birinden çıkmıştı. Kayışını elimde olan kayışlardan biriyle değiştirdim. Şöyle güzel bir kombinasyon oldu bence. Bunu da ara ara takıyorum. En çok hoşuma giden on beş saat dedim. Ve bunları kısaca size gösterdim. Hani yorumlarda en çok hangisini beğendiğinizi yazarsanız memnun olurum. Farklı önerileriniz varsa, yeni video fikirleriniz varsa bunları da dinlemek isterim. Bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Farklı konularda da hani herhangi bir sorunuz varsa yardımcı olabileceğim bir şey, onları da yazarsanız elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Bunun dışında eğer abone olmadıysanız abone olursanız, hani videoyu beğenirseniz memnun olurum. Bu hype özelliğini de unutmazsanız ekstra memnun olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın.